Sürücü ekranından bahsedeyim. 1.4 sürümünü kullanan arkadaşlar buradaki değişimi hemen fark edeceklerdir. Şurada gördüğünüz gibi sarı ve mavi bir barımız var. Şurada gördüğünüz şu bar motor gücümüzün tam kapasite kullanıp kullanılmadığını bize anlatıyor. Şu sarı bar. Şu aşağıdaki mavi bar da rejenerasyonun hangi kapasitede kullanıp kullanamayacağımızı bize anlatıyor. Şurada da 3 tane ok var. Rejenerasyonun seviyesi arttıkça oradaki oklar da artıyor. Bakın, ben buradan rejenerasyonun seviyesini 1'e düşürdüm. Şu an kapattım. Birinci kademede, ikinci kademede, üçüncü kademede. Bu rejenerasyonun kademesini gösteriyor. Şuradaki mavi bar da rejenerasyonun kapasitesini gösteriyor. Bu rejenerasyon kapasitesi batarya doluluğumuzun yüksek olduğu zamanlarda veya bataryamız yeteri sıcaklıklara ulaşmadığında rejenerasyon kapasitemiz düşebiliyor.